Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu hafta sizler için sizlerden gelen talepler doğrultusunda Citroen C beş Aircross alınır mı, alırken nelere dikkat edilir üzerine bir video hazırladım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Daha önce değerlendirmiş olduğum otomobil videolarına baktığım zaman aşağıda şöyle bir yorumla karşılaştım. Ne kadar aracı kötülediniz, bu aracın satılmasını mı istemiyorsunuz, bu aracı niye bu kadar kötülediniz gibi farklı farklı araçlarda B M W birde, e, Hyundai Tucson'da ve diğerlerinde de aynı şekilde, e, araçları kötülediğime dair yorumlar yapılmış ama yorumlara baktığım zaman hepsi araç sahibi. Dolayısıyla ben bir aracın sahibi değilim, o araçla duygusal bir bağ kurmuyorum. Ya da ben, e, bir otomobil dergisi editörü değilim, beni kimse lansmana çağırıp otelinde misafir etmiyor, e, veya ben herhangi bir kimseden para almıyorum. Ben buradaki değerlendirmemi subjektif, duygulardan arındırılmış şekilde tamamen teknik ve profesyonel olarak gündelik hayatta yaşadığım oto ekspertiz tecrübemde gördüğüm artı ve eksi yönlerini net bir şekilde tecrübelerini paylaştığım bir video içerik hazırlıyorum. Umarım faydalı olur. Kanala abone olup bundan sonraki videoları da, e, takip etmenizi öneririm. Evet, bugün C beş Aircross'u anlatacağız ve yanında da kardeşi Peugeot üç bin sekize tabii ki değineceğiz. Çünkü bunlar ikisi kardeş ve birçok insanın Peugeot üç bin sekiz mi ya da Citroen C beş Aircross mu diye ortada kaldıklarını düşünüyorum. E, gözlemlememi, tecrübemi hemen aktarayım. Geçmiş yıllarda Peugeot üç bin sekizin mutlak bir üstünlüğü vardı. iki bin on dokuz senesinde dört bin kişinin üzerindeki katılımla yapılan bir ankette yüzde altmış sekizi Peugeot üç bin sekizi tercih edip yüzde otuz ikisi sadece C beş Aircross'u tercih etmişti. Burada Peugeot'un ülkemizde satışla alakalı biraz daha ön plana çıktığını söyleyebilirim. Ancak Mayıs ayı verilerine bakacak olursak bu senenin Mayıs ayında durum değişti. C beş Aircross e, kardeşi Peugeot üç bin sekizden daha fazla sattı. Dolayısıyla gün geçtikçe e, C beş Aircross'un tercih edilebilirliği arttı. Evet, kısaca bir, e, ikinci el kısmında değerlendirmede baktığım zaman Peugeot üç bin sekiz mi C beş Aircross mu mantığında C beş Aircross'un dönem içerisinde Peugeot üç bin sekize yetiştiğini, hatta sıfır satışta da C beş Aircross'un Mayıs ayı için söylüyorum, e, üç bin sekizi geçtiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Artık bundan sonra bu iki araç da tercih edilebilir düzeyde. Aralarında çok ciddi bir fark kalmadı. Şimdi teknik kısım olarak değerlendirmeye bakacak olursak ilk yapacağımız iş boyutlandırmaya bakacağız. Yani uzunluk, yükseklik gibi ölçü farklarına bakacağız. E, isterseniz C beş Aircross'la hemen Peugeot üç bin sekizi bir kıyaslayalım. C beş Aircross'un e, boyutlarına baktığımız zaman uzunluk olarak dört metre elli santim olduğunu görürüz. Kardeşi üç bin sekizin ise dört metre kırk dört santim olduğunu görürüz. Dolayısıyla Aircross altı santim daha uzun. Genişliğe baktığımız zaman çok radikal bir farklılık söz konusu değil. Aircross'un bir santim daha geniş olduğunu görürüz. bir metre seksen beş santim genişliği ile. Yükseklik olarak baktığımızda ise bir nokta altmış dokuz santim yüksekliği ile C beş Aircross'un Peugeot üç bin sekizden yedi santim daha uzun olduğunu görüyoruz. Boyutlar anlamında bir miktar daha geniş. Bagajda durum nasıl değerlendirelim?
C beş Aircross'un beş yüz seksen litre bagaj hacmi, Peugeot üç bin sekiz ise beş yüz yirmi litre bagaj hacmi söz konusu. Yani burada altmış litre daha bagajın geniş olduğunu C beş Aircross tarafından söyleyebiliriz. Evet, özellikle seyahate gitmeyi sevenler, e, valiz taşıyanlar için, e, ufacık bir nokta bile, bir gözüm bile çok avantajlı olduğunu, e, uzun yol seyahati yapanlar bileceklerdir. Burada bu farkında bir avantaj olduğunu söyleyelim ama beş yüz yirmi litre bagajda gayet yeterli bir bagaj hacmidir. Peki kullanıcı gözüyle bir araba almayı düşündüğünüzde C beş Aircross'un öne çıkan özellikleri ne? İlk etapta biz ne isteriz? Motor anlamında performansı iyi olsun, yakıt anlamında da yakıtı optimum düzeyde olsun. Yani fazla yakıt tüketmesin, ülkemizde yakıt pahalı bir detay biliyorsunuz. Dolayısıyla burada yüz otuz beygirlik dizel motoru ile yakıt ortalama baktığınız zaman dört ila altı litre arası tüketim sağlamakta. C beş Aircross başarılı bir motora sahip, ideal bir güce sahip. üç yüz Newton metre torkta kuvveti var. Bu iyi bir motor olarak geçmekte, performansı gayet tatmin edici. Şanzıman olarak baktığımızda ise otomatik şanzıman olsun, e, sorunsuz olsun, çok sık bakım, masraf, kronik problem olmasın diye düşündüğümüzde üzerindeki E A T altı, E A T sekiz otomatik şanzıman hem tam otomatik şanzıman hem de geçmişte alışılagelen klasik otomatik şanzımanlar gibi güç kaybını fazla hissettiren bir şanzıman değil. Hem çift kavrama kadar hızlı atak vites değiştiriyor, pürüzsüz vites değiştiriyor, hem de tam otomatik sağlamlığı ve konforuna sahip. Dolayısıyla üzerindeki şanzıman benim kullanırken en zevk aldığım şanzıman tiplerinden bir tanesi Z F B M W'de kullanan şanzımanla beraber. Aracın iç hacmi, iç hacmi konusunda gerçekten geniş bir ferahlık sağlıyor. E, kullanıcıların çoğu bu konuda memnun. Ben de aracı kullandığımda hem görüş açısı anlamında, hem kokpit anlamında, hem de arka koltuk mesafe ve arkadaki o üçlük oturma koltuğunda orta kısmında çok başarılı şekilde kullanıldığını, ki genelde orta kısım işte kol dayama açılır, genelde yoktur. İki tane arkada oturak vardır. Orta kısım biraz daha böyle eşyaların konduğu şekilde görülür veya daha dardır ama burada üç parça eşit şekilde bölünmüş. Hatta ortada oturan kişi belki omuzları geniş bir şekilde birisi çok rahat oturabilir ama yine de e, orta koltuğun bir çocuk için veya genç birisi için çok yeterli olduğunu söyleyebilirim. Koltukları bu arada aşırı rahat. Zaten bunu Citroen C beş ön plana çıkarmıştı e, reklamında, lansmanında. Bir noktayı daha ön plana çıkarmıştı ki o da süspansiyon sistemiyle alakalı aşırı derecede konforlu bir süspansiyon, yani amortisör yapısına sahip. Yol testine çıktığım zaman bunu rahatlıkla hissediyorum. Hem e, ses alma konusunda üç bin sekiz de burada bu arada çok başarılı. Çünkü ben üç bin sekizlerde de e, kiralama firmaları, kurumsal kiralama firmalarının çok fazla ekspertizini yaptım. Yol testine çıktım, araçları aldık, teslim ettik, tecrübe yaşadım. Hatta biraz daha e, C beş Aircross'tan evveliyatı olduğu için Peugeot üç bin sekiz ülkemizde, yani ne kadar güzel araba yapmışlar. Hem tasarım olarak, hem donanım olarak, hem de konfor olarak, sürüş zevki olarak ne kadar başarılı araba demiştim. E, C beş Aircross bunu biraz daha şık bir tasarıma büründü diye yorumlayabilirim açıkçası kendi adıma.
Benim C beş Aircross ile alakalı şahsi değerlendirmem de bu şekilde. Ben bir C beş Aircross alır mıydım? Evet, C beş Aircross'u ben alırdım. Ee, peki C beş Aircross'u tercih edilebilir dedik de bu arabanın eksileri neler? Biraz ona değinelim. Öncelikle yedek parça sıkıntısı var. Yani bir arabanın farı kırıldı, bir kazayı karıştınız, herhangi bir problem yaşadınız, parça bekliyorsunuz. Bazen bir ay, bazen iki ay, bazen kırk beş gün. Ee, en iyi ihtimalle iki hafta, üç hafta parça bekliyorsunuz. Bayilerde parça problemi var. Bunu aynı şekilde Peugeot üç bin sekizde de ben görmüştüm. Peugeot üç bin sekiz incelemiştim. Parçası olmadığı için arabanın üzerindeki parçaları kaynatmışlar, yapıştırmışlar. Araba tamamen treni raydan çıkarmış. Yolda giderken lastikler sekiz çiziyordu. O kadar kötü durumdaydı. Dedim bu arabanın hali ne? Toplayana abi arabanın parçası yok dediler. Yani üç aydan fazla arabanın yatması gerekiyor. Biz de bulabildiklerimizle işte çıkma parça ve üzerindeki parçaları doğrultarak, düzelterek, işte kaynatarak bu hale getirebildik aracı ve satışa sunduk dediler. Ağır hasarlı toplayan birisinden bahsediyorum. E, dolayısıyla aracın böyle bir problemi var. Aracın yedek parçaları şu anda yaygın değil. İkinci problem ise dizel versiyonlarda AdBlue ile yaşanan problemler. Bununla alakalı bayilere çok fazla sayıda başvurulduğunu dair e, yorumlar okudum. Evet, böyle bir durum var ama AdBlue'lu araçların birçoğunda bu durum yaşanıyor. Üçüncüsü ise bana göre çok önemli olmayan, arabayı gündelik hayatta kullanmak için bir engel teşkil etmeyen fakat sahiplerinin çok ciddi bir şekilde titizlenmesi ve bayinin de süreci yanlış yönetmesinden, daha doğrusu bayilerin süreci yanlış yönetmesinden kaynaklı boya atması problemi var. Bayiler nasıl süreci yanlış yönetti? Birisi geldi tavanda boya atma problemini gösterdi. Biliyorsunuz C beş Aircross'lar çift renk, üzerinde tavanda siyah bir e, renk geçişi söz konusu normal rengin üzerinde. Dolayısıyla bu e, taş geldiğinde veya kuş pisliği veya farklı sebeplerden ötürü boya atma sorunu yaşanıyor. Bu sorunla alakalı bayiler gelen kişinin tepkisine göre, nabza göre şerbet verirler. Kimisine işte ücretsiz bir bakım, kimisine işte pastacıyla, kimisine rötuş, kimisine kırk elli bin lira ödeme, kimisine yüz bin lira ödeme, kim bayide seksen bin lira ödeme. Bunlar hep farklı şekilde gelen kişinin gösterdiği tepkiye göre değişti. E, Citroen bayileri profesyonel bir izlenim veya ortak bir karar alıp hareket etmedi. Bununla alakalı mağduriyet sinirleri gerdi. E, herkes ne koparabildiyse dönüştü olay. Kimisi yüz bin lira istedi. Hatta ben e, birkaçının dava sürecindeki ekspertizini gerçekleştirdim. Tavandaki boyatmalarıyla alakalı. Evet ama şöyle bir şey var yani diyor ki adam ben yüz elli bin lira alacağım. Yani yüz elli bin lira alacaksın, arabayı iki yüz seksen bin lira almışsın. Yani arabanın yarısı kadar para istiyorsun. E, aradan altı ay geçmiş bu arada. Tamam, araba şimdi belki bir milyon üzerinde ama benim bahsettiğim süreçte arabayı iki yüz seksen lira ödeyip altı ay sonra arabası üç yüz elli bin lira olup yüz elli bin lira para talep, talep edenler oldu. Ben bunu kendi adıma aslında çok da hakkaniyetli görmedim. Yani bu rakamı inşallah alırsınız dedim ama yani çok da öyle bir şey de yok. Yani üç dört tane siyah kısımdan boya atması var. Evet, boyanması gerekir mi? Gerekebilir. Gerektiği takdirde arabanın değeri düşer mi? Elbette düşer ama bu Ahmet'e sadece bir pastacılığa hediye etmek, Mehmet'e servis bakımı hediye etmek, Hasan çok bağırdı diye ona seksen ödeyip ağzını kapatmaya çalışmak yanlış bir politikaydı. Citroen zaten bunun bedelini zamanında fazlasıyla ödedi. Ama benim açımdan çok ciddi bir sorun değil. Ee, yeni araçlarda da şu anda belki marka vermem doğru değil ama çift renklerde yine boya atma problemi var. Bu C beşe ait bir durum değil sadece. Yeni araçların çoğunda da bununla karşılaşabiliyoruz. E, çift renk alırken dikkatli olması da fayda var dedi. Kısaca uyarmış olayım. Ben bunu çok büyük bir kronik problem olarak görmüyorum. C beş Aircross ile alakalı birçok video var. Ben burada bayinin davetlisi olarak gitmeden veya bu aracı satın almadan yaptım. Çünkü daha evvelinde şununla karşılaştım. Bir profesyonel, daha doğrusu içerik hazırlayan bir kişi iki sene önce üç bin sekizde C beş Aircross'u incelemiş, üç bin sekizi baskın olarak görmüş, işte daha avantajlı olarak görmüş ama kendisi, e, bir sene sonrasında işte C beş Aircross aldığında video çekti. Yani diğer aracı da alabilirdin. Neden bu araca geçtin bilmiyoruz. Ne kadar objektif bir değerlendirme ya da subjektif bir değerlendirme olduğunu size bırakıyorum. Ben burada en kısa ve en bilgi haznesi geniş içeriği hazırlamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. C beşin fiyatlandırması ve Peugeot üç bin sekizin fiyatlandırmasına da bir göz atalım. Citroen C beş Aircross bir nokta beş yüz otuz beygirlik motorda, dizel motorla aynı motora sahip üç bin sekizin fiyatlandırmasında Feel Bold dediğimiz C beş Aircross'un giriş paketinde bir milyon altı yüz on üç bin, üç bin sekizde Active Prime giriş paketi bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin lira gibi bir fiyat söz konusu. Buradan değerlendirdiğimizde yaklaşık yüz altmış dokuz bin lira gibi bir fark var ki bu da yüzde ona denk geliyor. Yani C beş Aircross'u yüzde on daha ucuza alabiliyorsunuz. İkinci pakette C beş Aircross Shine ve, e, Peugeot üç bin sekiz Allure'da fiyatlandırmaya baktığım zaman Shine'ı bir milyon yedi yüz altmış beş bin liraya, Allure'u bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin liraya alabiliyorsunuz. Burada yüz on dört bin lira gibi yine bir fark söz konusu. Shine Bold yani Citroen C beş Aircross'un en dolu paketinde ise bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bine alabiliyorsunuz. G T'de, Peugeot üç bin sekiz G T'de ise iki milyon yüz kırk altı bin lira ödemeniz gerekiyor. Bu da çok yüksek bir rakam bana sorarsanız. C beş Aircross'un bir avantajı ise şu anda iki yüz elli bin liraya kadar bir yıl için geçerli bir, e, taksitlendirme seçeneği var. Bu taksitlendirme seçeneği otuz Ekim'e kadar geçerli ama bayiden tekrar fikir almakta, bayiye talep etmekte, bayiye sormakta fayda var. iki yüz elli bin lira karşılığı on iki ay boyunca yirmi iki bin altı yüz on altı lira geri ödeme yapıyorsunuz. Bir yıl sonunda yaklaşık yirmi bir bin lira gibi faiz ödeyerek, ayda bin yedi yüz lira faiz ödeyerek bu aracın iki yüz elli bin lirasını da finanse edebiliyorsunuz. C beş Aircross e, satışta böyle bir avantajı var. Sıfır satışında, bayi satışında böyle bir avantajı var. Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Evet, kısaca C beş Aircross'u ve kardeşi üç bin sekizi şöyle bir, e, değerlendirme aldık. Kısa bir değerlendirme aldık. C beş Aircross'un artı eksi yönlerinden, kullanım, şanzıman, motor durumundan bahsettim. Umarım faydalı video olur. Amacım kısa ve objektif bilgilerle bir video oluşturmaktı. Herkese iyi seyirler. Kanalımıza abone olup takip ederseniz bundan sonra da sizlerden gelen talepler doğrultusunda araç değerlendirmelerine devam edeceğiz. Teşekkürler.